Beni olağanüstü bir kişi olarak yorumlamayınız. Doğuşumdaki tek olağanüstülük Türk olarak dünyaya gelmemdir. Mustafa Kemal Atatürk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber, bugün de 19 Mayıs olduğundan dolayı arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün yabancılara Atatürk'ü soracağız arkadaşlar. Ve Atatürk'ü ne kadar tanıyorlar gerçekten ben de merak ediyorum arkadaşlar. Bunu merak ettiğim için de gidip onlara sormak istedim. Şu anda bir yabancılayım sanırım arkadaşlar. Biliyorum Gagara T T T T diye bir hesap. Niye buraya geldik polis arabasıyla bilmiyorum. Ne oluyor kanka ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye böyle bir şey yapıyoruz? Anlamıyorum. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar çıkalım. 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramınız toplu olarak hepinize kutlu olsun arkadaşlar. Umarım nice nice bu bayramları kutlarız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ve bugün bunun için bu üzerimdeki ya da Atatürk'ü tanıyor musun? Ya da üzerimdeki fotoğraftaki insanı tanıyor musun diye soracağım arkadaşlar. Yabancılara bir sosyal deney yapacağız. Yabancılar atamızı nasıl tanıyor? Ne kadar tanıyor? Bunların hepsini merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ettiğinizi düşünüyorum şu anda. Like attık mı? Kanala abone miyiz? Ve bildirimlerimiz açık mı? Hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. Bunlar çok önemli videolarımızın devamı gelmesi için. Ve hepsini yaptığınızı düşünüyorum ve teşekkür ediyorum. Videoma geçiyorum. Hemen şurada birileri var arkadaşlar. Şu an yabancı serverdayım. Ama burada hemen ortaya hi yazalım arkadaşlar. Bakalım kimci? Yani burada bir çocuk kaldı. Bu çocuğa yazalım. Hi yazalım hemen. O da bana hi diyor arkadaşlar. Kıyafet de ne kadar güzelmiş ya. Avatarı çok tatlı olmuş bu arada. Sana bir soru sorabilir miyim dedim arkadaşlar. Hemen bakalım sana bir soru sorabilir miyim dedim. Bakalım cevap versin. Çok heyecanlandım. Acaba tanıyor mu yani? Tanıyacak mı? Çok merak ediyorum. Yani gerçekten kalbim küt küt atıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Yes diyor arkadaşlar. Evet diyor. Soru sorabilirsin diyor. Tamam, hemen soralım o zaman arkadaşlar. Do you know the person in my t-shirt? Tişörtümdeki kişiyi tanıyor musun dedim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ay birden gaza geldim Atatürk'ü tekrar görünce. Bakalım ne diyecek? Sanki onu tanıyorum diyor. Sanki onu tanıyorum. Sen kesin var, hadi tanı tanı. <laughs> Father of Turkey diyor. Türklerin babası diyor. Bu kız da arkadaşlar asker kıyafeti giyiyor. O da yabancı. Sanırım tanıyor ikisi de. Do you know your name dedim arkadaşlar. İsmini biliyor musun dedim arkadaşlar. <laughs> Ne diyor arkadaşlar? Evet biliyordum ama şu an aklıma gelmiyor diyor. Şu an aklına gelmiyormuş. O zaman bize öğretelim. Bir Türk genci olarak bunu öğretmeyi Vazife biliyorum. Atatürk dedim arkadaşlar. <laughs> Heyecanlandım. Ama Türklerin babası dedi. <laughs> Sanırım okulda falan mı duydu acaba? Oh yes, Atatürk diyor. Evet, Atatürk diyor arkadaşlar. Aklına geldi sanırım şu an. <laughs> Ona teşekkür edeceğim. Thank you dedim arkadaşlar. Thanks yani teşekkürler. Tanıdı arkadaşlar. Atamızı tanıyorlar, görüyorsunuz. Diğer kişilere de soracağım. Önemli değil diyor arkadaşlar. Are you Turkish diyor. Sen Türk müsün diyor. Yes. Hemen arkadaşlar buradan hemen başka birine geçelim arkadaşlar. Hatta evlerin oraya gidelim. Burada şu anda kimse yok. Hemen ya da şurada biri var mı diye bakacağım. Lan var birisi. Hi diyeyim arkadaşlar. Dur lan. Hi. Ne yapıyorsun çocuk? Bu çocuğun ne yaptığı belirsiz. Kızın biri geldi, hey diyor arkadaşlar. Hemen ona yazalım. Hi diyelim arkadaşlar. O da bana hi diyor. Sana bir soru sorabilir miyim dedim. Bakalım sorumuza cevap verecek şimdi. Evet diyor arkadaşlar. Do you know Atatürk? Bu kez direkt sordum arkadaşlar. Atatürk'ü tanıyor musun dedim. <laughs> Yes diyor arkadaşlar. Nereden tanıyormuş çok merak ettim. Acaba okullarında falan mı duyuyorlar yoksa normal ne bileyim yani tarihi nereden duyuyorlar çok merak ettim. O yüzden onu da soracağım. Nasıl bildin dedim arkadaşlar. Acaba nasıl bildi yani? Çok merak ettim. Nasıl bildi ya? Yani nereden duymuş? Okulda mı duymuş? Başka yerde mi duymuş? Tarih mi okumuş? Hani yani bu yaşta nasıl duymuş çok merak ettim. Arkadaşlar diyor ki dedem askerdi ve Atatürk'ün çok güçlü bir lider olduğunu söyledi diyor. Lan duygulandım yemin ederim. Gerçekten duygulandım yani. <laughs> Evet öyleydi dedim arkadaşlar ben de. O çocukları çok sever diyor. She loves children very much. Çocukları çok sever diyor. Yes dedim arkadaşlar. Gerçekten dedesine buradan yani teşekkür etmek isterdim ama çok güzel bir şekilde anlatmış yani atamız arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Sen bir Türksün diyor. Evet dedim arkadaşlar. Are you very strong diyor arkadaşlar. Çok mu güçlüsün diyor. Hani Atatürk güçlü demiş ya arkadaşlar. O da bana diyor. Tabii canım, biz Türkler olarak çok güçlüyüz. Dedim ki arkadaşlar elbette biz Türkler olarak çok güçlü ve merhametli bir milletiz dedim arkadaşlar kıza. Diyor ki arkadaşlar ilginç diyor. Bir gün ziyaret etmek isterim diyor Türkiye'yi diyor arkadaşlar. Misafiri severiz gelin dedim. Teşekkür ederim. Soruma cevap verdiğin için teşekkür ederim. No problem diyor. Sorun değil diyor arkadaşlar. Hemen buradan da çıkalım. Şimdi başka birilerinin yanına gidelim. Bunlar ne yapıyor lan? <laughs> Bunlar da kendi halinde. Aslında onlara da sorabilirdik de. Hemen burada da biri var arkadaşlar. Hatta buradaki birine hi diyelim. Şimdi ona soracağım. Gerçekten çok heyecanlandım. 2'de 2 yaptık yani. İkisi de tanıyor. Hi dedim arkadaşlar. O da bana hi dedi. Aşağı indi arkadaşlar. Hemen Bir soru sorabilir miyim? Atatürk'ü tanıyor musun dedim. Hemen bakalım ne diyecek. Atatürk'ü tanıyor musun? Tanımazsa <laughs> tabii bir şey diyemem yani şimdi. Tanımazsa da yapacak bir şey yok. Ama gönül ister ki tanısın arkadaşlar. İnsan tanımasını istiyor nedense. Niye böyle olsun istiyor bilmiyorum ama tanımasını isterim. Bu giden ne yapıyor be? Arkadaşlar okulda Türk arkadaşlarım var. Onlardan duydum diyor. O arkadaşlarım beni buradan izliyorsa hepsi var ya adamın dibi be. Dibi be. Duygulandım ya. <laughs> Nasıl anlattılar sana? Yani nasıl söylediler sana? Çok merak ettim. Nasıl söylediler acaba? O büyük bir adam ve savaşlarda Türkiye'yi korudu diyor. Böyle anlatmışlar arkadaşlar. Bir de Ankara'nın harika bir yer olduğunu söylediler diyor. Tabii lan. Tabii öyle. Bizim ülkemizin her yeri mükemmel bizim ülkemizin. Ay çok gaza geldim. Yemin ederim ağlayacağım birazdan, kendimi tutamayacağım ya. Ve Atatürk de diyor Ankara'da olduğunu biliyorum diyor arkadaşlar. Ankara'yı biliyor yani. Yes! Evet, Ankara'da. Teşekkür ederim dedim arkadaşlar. Beni duygulandırdın dedim. Hayır, bunun için ağlama. O bir lider. Bunu hak ediyor diyor. Arkadaşlar cidden bak ben bu kadarını beklemedim. Hani no derler. Bazıları böyle bir yerden görmüş yes falan derler. Ben cidden bu kadarını beklemiyordum ya. Hani böyle bir şey yapmak istedim 19 Mayıs için. Ama yani bu kadarını cidden beklemiyordum. Soruma cevap verdiğin için çok teşekkür ederim dedim arkadaşlar. Önemli değil, görüşürüz yazmış arkadaşlar. Ben de ona görüşürüz yazayım. Çünkü beni arkadaş ekledi. Büyük ihtimal oradan diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve yukarı doğru çıkmak istiyorum. Ya ben böyle bir şey beklemiyordum gerçekten yani. Böyle bir şey düşündüm. Acaba dedim ki kim cevap verir ama Atatürk'le ilgili bu kadar şey bilen insanın bir arada toplanacağını ben de bilmiyordum. Öbür tarafa gidelim arkadaşlar. Orada daha çok ev var. Ya da girişe gidelim. Hemen bu arkadaşımıza hi yazdım arkadaşlar. Burada da bir şeyler oluyor ya. Ne oluyor anlamadım. Hello diyor arkadaşlar. Almanca mı konuşuyor? Umarım birazcık İngilizcesi vardır. Atatürk'ü tanıyor musun dedim arkadaşlar. Direkt sordum. Atatürk'ü tanıyor musun? Hiç bekletmedim. Hayır diyor arkadaşlar. Ya neden ya? <laughs> Olsun arkadaşlar. Tanımıyorsa biz tanıştırırız yani. Sıkıntı değil. Kim o diyor arkadaşlar. Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk dedim arkadaşlar. Ya da git dedene sor dedim arkadaşlar. <laughs> Anlamadıysa gitsin sorsun yani. <laughs> Tamam soruyorum diyor. Zor. Şimdi mi soracak? <laughs> Şimdi dedim arkadaşlar, soru işareti koydum. Yes diyor arkadaşlar. <laughs> Bakalım sorsun ya. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Videonun orasını kırparım. Dedesi ne diyecek? O biliyor mu? Merak ettim. Video nereye gidiyor şu anda? Ta dedesini kattık. Grandfather'a kadar yolu var. <laughs> Ciddi mi diye 5 dakikadır bekliyorum kızı ve ciddi. Ne yazmış? Türkler Atatürk'ü gerçekten seviyor ve milleti ve ülkesi için yaptıklarından gurur duyuyor diyor. Tabii be gurur duyuyoruz. Çok iyi lan. Evet gurur duyuyoruz dedim. Deden de Türk kanı olabilir mi dedim arkadaşlar. <laughs> Onun annesi Türk diyor arkadaşlar. <laughs> Sen nasıl öğrenmedin bugüne kadar? <laughs> Babası Alman diyor. <laughs> O zaman dedim ne mutlu Türk'üm diyene dedim arkadaşlar. Yes diyor arkadaşlar. <laughs> Kızın da bir sempatisi oluştu. Bence bugüne kadar bu konuyla hiç ilgilenmemiş ama birazcık bizim böyle düşkünlüğümüzü onun da bir sempatikliği oluşmuş olabilir. O da diyor arkadaşlar ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Yes yes dedim arkadaşlar. Thank you. <laughs> Teşekkür edeyim arkadaşlar. Önemli değil diyor. Hemen şurada birini buldum arkadaşlar. Hi yazdım. O da bana hi dedi. Hi'ıma hi dedi. <laughs> Dedim ki Atatürk'ü tanıyor musun? Bu kez konuya hemen direkt girdim. Bu gömleğindeki adam değil mi diyor arkadaşlar. <laughs> Yes! Vallahi çok mutlu oldum. Evet o. O bir başkomutan diyor arkadaşlar. Yes dedim ben de. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli var diyor arkadaşlar. Orası neresi ki? Orası neresi yazdım. Avustralya diyor arkadaşlar. Hemen şuradan ekrandan bir yerden görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten var olduğu yeri de Avustralya'da büyük ihtimalle montajda koyarım. Teşekkür ettim arkadaşlar. Yani ne bileyim ya. Gerçekten içim bir şey oldu ya. Değişik oldu. Herkes tanıyor yani neredeyse. Bir kişi tanımadı. O da dedesine sordu. Birisi Türk çıktı yani. <laughs> Çok iyi oldu gerçekten. Şimdi arkadaşlar başka bir server'a geldim. Burada Türk de var, yabancı da var, karışık. O yüzden böyle bir server'a geldim. Bu serverda birazcık sormak istiyorum gerçekten çünkü heyecanlı gidiyor yani. Çok hoşuma gidiyor. Hele tanıyorum dediklerinde daha çok hoşuma gidiyor. Tanımasalar da ben tanıtacağım. Hiç merak etmeyin. Hemen şöyle gidelim. Hemen hi yazdık. Bu arada herkes aynı soruyu görmüyor arkadaşlar. Neden görmüyor derseniz ben mesela kişinin yanına gidiyorum ya, ona özel yazıyorum. Bana hi dedi. Sana bir soru sorabilir miyim dedim ona. Yes diyor arkadaşlar. Genelde yabancılar fark ediyor musunuz bilmiyorum ama hiç kırmıyorlar insanı yani. Yabancılar da böyle bir soru sorabilir miyim ya da bir şey sorduğunda, bir şey öğrenmeye çalıştığında arkadaşlar genelde yani cevap veriyorlar arkadaşlar. Kırmıyorlar. Bunu fark ettik değil mi? Sonuçta yabancı diye bir şey yoktur. Sonuçta hepimiz insanız arkadaşlar özümüzde. Ben buna inanıyorum ve o büyük soruyu soruyorum. Tişörtümdeki kişiyi tanıyor musun dedim arkadaşlar. Bakmam lazım diyor. Ben dedim bakabilirsin. Baksın kız arkadaşlar. Şöyle rahat rahat biraz baksın. Bak bak uzaktan bakıyor. Gerçekten <laughs> değer verip bakıyor yani. Soruya cevap vermesi gerçekten çok iyi bir şey. Bakalım tanıyacak mı? Evet tanıyorum diyor.
Abim yani brother, my brother kardeşi tarih öğretmeniymiş arkadaşlar. Yani abim diyordur büyük ihtimalle. Dünya tarihini seviyor diyor. Sen de öğrendin mi dedim arkadaşlar. Baksanıza yani dünya tarihini seviyor diyor. Çocuk yanında öğreniyor. Eğer benim abim böyle dünya tarihini sevseydi, yani abim yok ablam var arkadaşlar. Herhalde hiç bakmazdım. Bak çocuk nasıl bakıyor yani. Evet diyor, farklı kültürleri severim diyor. Ne güzel bir şey ya. Farklı kültürleri severim diyor ya. Çok iyi bir şey gerçekten. This very good dedim. Bu çok iyi dedim. Peki Atatürk hakkında neler duymuş? Onu da merak ettim. Mesela ne anlatmış da yani nasıl biliyormuş? Bunu merak ettim. O yüzden soracağım arkadaşlar bunun için. Bu arada nerelisin dedim arkadaşlar ona. Bakalım nereliymiş? Kız Çinli. Ama biliyorsunuz ki Çinliler de olsun, Koreliler de olsun İngilizceyi belirli bir yaştan sonra biliyorlar arkadaşlar. Çünkü eğitimini alıyorlar biliyorsunuz gibi. Ama biz alıyoruz, öğrenemiyoruz yani, sıkıntı. <laughs> Okey dedim arkadaşlar. Tamam. Atatürk hakkında ne öğrendiniz dedim. Zeki ve çevik diyor. Yes arkadaşlar, zeki ve çevik. Sanırım bizim bazı şeyleri de okumuş olmalı ki böyle konuşuyor. Teşekkür ederim dedim soruma cevap verdiğin için dedim. Arkadaş olalım mı diyor. Evet dedim arkadaşlar. Ama ilk başta ben bir çıkış alıp geliyorum hemen arkadaşlar. Bugün özel şöyle bir şey yapmak istiyorum gerçekten. Bugün özel arkadaşlar Atatürk'ün yorumlarda böyle sözlerini, cümlelerini yazıp, katıldım yazıp, kullanıcı adınızı yazıp arkadaşlar Robux dağıtalım bugün özel. Kime artık denk gelirse şans, bunu yapalım hep beraber. Vallahi arkadaşlar çok güzel cevaplar aldık gerçekten. Ben bu kadarını ciddi anlamda beklemiyordum arkadaşlar. O yüzden as bayrakları, as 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 as. Hemen yorumlara bayrakları görmek istiyorum. Bugün 19 Mayıs'ında olduğu için arkadaşlar Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramınız da tekrar kutlu olsun arkadaşlar. Chatlerde her zaman bayraklarımızı görmek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda, chatte neredeyseniz görmek istiyorum. Gerçekten gurur duydum ya. Böyle bir içimden böyle bir gurur geldi. Duygulandım ya. Çok iyi hissettirdi bana bu arkadaşlar. Tüm dünyaca tanınıyor Atatürk. Bu videoyu da bir Atatürk'ün sözüyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Beni olağanüstü bir kişi olarak yorumlamayınız. Doğuşumdaki tek olağanüstülük Türk olarak dünyaya gelmemdir. Mustafa Kemal Atatürk.
Ne mutlu Türk'üm diyene.